Ha, şimdi bas.
Ha, şimdi niye olmadı?
Ha. Dur basma Ahmet abi, tamam oldu.
Şimdi olmadı.
Oldu. Oldu oldu.
Reç diyor. Abi duruyor şu anda bak. İyi hadi bakalım. Reç böyle duruyor bak.
Bak. Ha bak.
Bakarız sonra.
Şu anda çekiyor bak.
Çekmiyor bana şu anda. Kardeş söyle.
Evet. Yine ya, bu yakalamış olduğum levrekleri Fish Hunter Adana sahtesiyle yakaladım.
Kim, hangi kardeşin?
Reha Tuştaş kardeşimizin ellerine sağlık. Yaptığı güzel sahtelerle gene pek çok levrek yakaladık. Yakalamış olduğum yer Antalya. Reha kardeşimin ellerine kollarına sağlık.
Devamı da var. Devamı
Dur, dur bir daha bir de ben çekeyim dur.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
yok, ona söyleme sen.
Yok bana söyle.
Video değil, sen fotoğraf
Söyleyeyim sen.
Az yanaştırsa birbirine.
değil mi de? Fotoğraf değil mi bu?
Tamam.
Videoya mı çekeyim?
Yok yok. Fotoğraf.
Fotoğraf.
O, bak bakayım çekmiş mi?
Fotoğrafı söylesen de çıkmaz zaten. Koy bakalım.
Allah. Onu bakma, almış videoya bak hele bir.
Tamam.